Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel görüntülerinden yeni bir video klipi sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Romantik ikiliden romantik görüntüler, özel paylaşımlar, özel kareler hazırlamaya, en güzel paylaşımlar görüntülemeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece ve sadece kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.